Herkese merhaba and welcome sevgili YouTube kankilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün de yeni bir vlogla karşınızdayım. Bunu aralık yapalım diyorum. Dünkü vlog aralık olarak yükledim. Bu akşam siz onu izleyebileceksiniz. Aslında dün akşam yüklemem gerekiyordu. Dün bile aralığın ikisiydi aslında ama ben bu aralık olayının bu sene başladığını görmemiştim. Dün akşam Ceren Ceylan yüklemiş aralık videosu. Sonra baktım yükleyenler de olmuş. Geçen yıl vardı öyle bir şey galiba, her güne yeni bir vlog gibi Aralık ayı boyunca. Böyle bir şey ben de yapmak istiyorum. Ama bugün ayın üçü ve yarın dördü, muhtemelen siz bunu yarın izleyeceksiniz. Çünkü dün çektiğim vlog daha yayınlanmadı. Editi bittiği zaman gece on iki falandı. Onu hiç hesabı katamamışım ben. Yani hesabı katamamışım demeyelim de olmadı yani, uzun sürdü. Belliydi uzun süreceği ama zaman nasıl geçtiğini anlamadım açıkçası. Ve o bu akşam yayına girecek. Bu da yarın akşam yayına girecek muhtemelen. Ve Aralık ayı içinde böyle bir yerine iki vlog koyabileceğim günler olursa şayet bunu otuz günde, otuz bir günde yaparım diye düşünüyorum. Ama yılbaşı gecesi için video çeker miyim bilmiyorum. Yılbaşında ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Bir planım yok şimdilik. Yani ihtimaller var ama net bir planım yok. Eğer çekebilirsem otuz bir Aralık'ta da çekerim yılbaşı gecesini. Ama ondan önceki günlerde çekeceğim, yani otuzuna kadar en azından çekmek istiyorum. Eğer çekemezsem de yılbaşını, yılbaşından bir gün sonra çekerim diye hesapladım kafamda. Şimdi bu sabah daha farklı bir güne uyanma isteğindeydim. Böyle kalkayım, işte hazırlanayım, ekmek almaya gitmem gerekiyordu. Bursa'da Besaş diye bir halk ekmek var. Bursalı olanlar ya da Bursa'da yaşamış olanlar ya da bilenler anladı neyden bahsettiğimi. Çok güzel bir ekmek. Yani halk ekmeği ama diğer şehirlerde yediğim halk ekmeği hiç benzemiyor. Yani ben kendimi bildim bileli var zaten. Neyse, cumartesi günleri bu ekmek çok erken saatte bitiyor ve saat on ikide başlıyor tekrar. Yani fabrikadan gönderiyorlar. Besaş kulübeleri var. Ben de dedim bekleyeyim çünkü ekmek yok ve çok da erken uyanamadım ve o yüzden bekledim. Öğleden sonra buldu yani. Şu anda kahvaltı yapacağız. Ekmek aldım, geldim. Eğer biraz daha gecikseydim muhtemelen hiç bulamayacaktım. Çünkü pazar günleri ekmek gelmiyor. Cumartesi günleri çok hızlı bir şekilde tükeniyor. Sabah geliyor, hemen bitiyor. Öğlen on iki gibi geliyor, tekrar bitiyor. Reklamını yapmış oldum. <laughs> Yani hiçbir reklamlık bir şey yok. Ekmek işte. O sebeple ben öğleni bekledim ve dedim şimdi kaçırırım falan diye hazırlanmadım. Yani böyle bir duşa gireyim, hazırlanayım, ekmeğimi alayım, geleyim, kahvaltımı yapayım.
Öyle başlayayım vloga istedim bugün. Ama öyle mümkün olmadı. Beklemek zorunda olduğum için dedim ki beraber kahvaltı yapalım, artık saat kaç oldu çünkü. Ondan sonra da vlog bize ne gösterecek birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle ne yapacağız biliyor musunuz? Ben ekmeği tütsüleyeceğim. Geçenlerde Twitter'da biri yazmış ekmek tütsülenmez, ekmek ütülür diye. Hatta şöyle, pardon, biri demiş ki ekmeği ütüledim. O tweet yazan da çıldırmış, öyle bir şey yok, ütülmek o diye. Yani ben de ütülemek diye, ütmek ne demek yani? Ütülüyorsunuz işte şeyin, ocağın üstünde, ateşin üstünde. Ütülemek olmuyor mu? Ütülemek ya da tütsülemek deriz. Ütülmek şey demek değil mi? Yenilmek, ütüldüm falan. Mesela bahçede oyun oynardık, bilye oynardık. Kazandığın zaman üttüm derdin çünkü onun da bilyelerini alıyorsun ya. Bu arada Bursa'da bilye, bilyeye cilli diyoruz. Bu da antiparantez olsun. Bursaca sözlük gibi oldum. Evet, taze ekmek, taze ekmeğe bayılırım. Bayılırım. Ekmek böyle bir ekmek arkadaşlar. Evet, halk ekmeğine benziyor ama çok birazcık sanki bunun şey bir kaymış, ilginç. Neyse. Şeklini değil, lezzetini seviyorum. Ama çok enteresan bir, bir değişik olmuş. Keşke kamera karşısına geçeceğin zaman böyle olmasaydın ekmek. Ama cidden çok bakar mısınız yani ekmek böyle bir yamuk, değişik. Normalde böyle olmuyor da böyle olası tutmuş. Yani böyle ateşin üzerinde ekmeği gezdirdiğiniz zaman şey gibi yani tavuğa da yapıyoruz ya. İşte ateşle temas ettirip mikroplarını öldürmek. Yeni ekmek aldığım zaman yapıyorum ben bunu yani. Dilimli paketli ekmek aldığım zamanlar hariç. Ama güzel oluyor bence. Hem bir de böyle taze, daha taze taze oluyor böyle yaptığım zaman. Mesela taze aldım, ben bunu aldığımda sıcaktı. Daha yeni gelmişti. Çok sıcak değildi ama yani idare ederdi. Güzel taze olduğu belliydi. Şimdi mutfağa topla, üstünü değiştir falan. Soğudu. Şimdi ben bunu yapıyorum ya, fırına yeni çıkmış gibi olacak. O yüzden tavsiye edilir yani. Böyle şu kafam kadar olan yeri keseyim. Ben normalde kızarmış ekmek severim. Bütün ekmekleri kızartırım ben normalde. Kızarmış ekmek severim. Öyle yumuşak ekmek sevmem ama böyle taze olunca hiç kızartasım gelmiyor. Böyle daha güzel oluyor. Evet, ne yiyecektik? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bilgisayarı içeri kurduk ya. Oraya gideceğiz. Kahvaltıyı da orada yapacağız. Evet ve gidiyoruz. Sonunda kahvaltımı hazırlayabildim yani. Leo da bizi izliyor.
Şimdi ben kahvaltımı yaparken biraz YouTube izleyeceğim. Ve dün akşam yüklediğim, yani bu akşam sizin izleyebileceğiniz videomu kontrol etmek istiyorum. Çünkü bazı şeyler içime sindi mi sinmedi mi emin değilim. Onu bir kontrol edeceğim. Sonra yine birlikteyiz. Ve kahvaltım bitti. Yemek yemelerim bitti. Ne iptal edilmiş ya dokunmatik. YouTube'dan araştırmam gereken şeyler vardı. Ben tam bir YouTube izleyicisiyim. Ve onları da araştırdım, buldum, hallettim. Şimdi sıra neye geldi biliyor musunuz? Ben size dün bahsetmiştim. Dünkü vlogda bahsetmiştim. Bir video çekmem gerekiyor. Çok kısa aslında, bir on, bilemediniz on beş dakika falan sürecek video aslında. Onu biraz heyecan yaptım herhalde. Onu böyle sürekli erteliyorum ama artık çekmem gerekiyor. O yüzden onun için birazcık süsleneyim. Zaten saçım güzel. Şöyle birazcık makyaj yapacağım. Makyajımı tazeleyeceğim. Üstümü değiştirmek istiyorum aslında. Çünkü ya şey yani ev halim, kazağım, siyah şey kazağım. Ne bileyim bu evde sürekli bütün vloglarımda üzerimde olan ve olacak olan hırkam. Başka bir şey düşünmüştüm. Üstümü değiştirecektim ama saçım bozulacak diye. Saçım çok hoşuma gitti böyle. Hafif böyle kuş yuvamsı. <laughs> Çok hoşuma gitti. Onun bozulmasını istemiyorum ama şu boğaz kazağı çıkarırsam gerçekten bozulacak. Ve bilen bilir, eğer bir saçı rastgele yaptıysanız ve çok güzel olduysa onu eğer bozarsanız bir daha aynısını asla tutturamazsınız. O yüzden ben şu şu anki lookumla video çekeceğim. Sadece birazcık makyaj yapacağım. Birlikte bekleyin. Evet, birazcık makyaj boyanalım. Bunu ayna olarak kullanacağım. Çok bir şey yok zaten, ben kapatıcı sürmüştüm. Biraz allık sürmüştüm ve bir de ruj sürmüştüm. Rujum gitmiş. Biraz da şöyle pembelikten daha çıksın. Böyle biraz daha şey olsun istiyorum. Ne denir ya? Turuncumsu olmuyor ama. Neyse, idare eder. Güzel gene de. Tam istediğim gibi olmasa da oldu yani. Şimdi azıcık şundan. Aşırı derece turuncu oldu. Şimdi açamayacağım. Ve gerçekten bu şöyle diplerine de süreyim de saçlarımı. Çünkü biraz yani egzama olduğunu düşündüğüm şey biraz fazla abartmış. Birazcık da highlighter süreyim şöyle. Ben artık kışın highlighter sürmeyi pek sevmiyorum galiba. Daha mat makyajlar yapmayı tercih ediyorum. Daha az highlighter sürüyorum ama yazın abartıyorum yani. O ıslak, parlak, ışıltılı görüntüyü seviyorum. Yazın, kışın da seviyorum ama böyle ona uygun bir kıyafetim olacak, lookum olacak yani. Böyle mat tonlarda allıklar vesaire daha çok hoşuma gidiyor.
Ve biraz da göz makyajı yapalım. Şuradan bir tane bir şey seçeyim. Bu da ışıltılı bir şey aslında ama sürsem mi ki? Çok ışıltılı bunlar ya. Ne yapayım? Yanağıma sürdüğüm allıktan gözüme de süreyim. Nasıl fikir? Bence şahane. Hatta şundan, bu yanaklarımı sürdüğüm highlighter'dan da yine gözlerimin içine geçeceğim. Gözlerimin içine, yani iç kısmına demek istiyorum. Hiç sevmem ya highlighter'ı kış günü. Bence güzel oldu. Birazcık da rimel sürdüm mü? Niye bu indi aşağı gene? Benim bu kameranın açılarıyla başım gerçekten dertte yani. Ah, oldu işte. Orada dur. Azıcık rimel süreyim. Bu rimelin biraz kurumuş mu bitmiş mi anlamadım ama gene de çok güzel tarıyor. Bu şey L'Oreal'in Bambi ayı. Bambi ayı. Evet, makyajımı da yaptım. Üstüne değiştirmeyeceğim. Bununla çekeceğim videoyu. Zaten onun yayınlanıp yayınlanmayacağı belli değil ama ben yayınlayacağım muhtemelen. Şimdi anlatmadığım, söylemediğim için de dinlerken diyorsunuz ki ne yani söyle o zaman. Söylemeyeceğim. Şimdi bunları kaldırayım ve videomu çekeyim. Bu şekilde mi çeksem? Bu nasıl oldu biliyor musunuz? Bu nasıl oldu biliyor musunuz? Ay ne kadar saçma bu. Ay vallahi böyle olmaz yani böyle gerçekten. Evet, bıktım ve yer değiştirdim. Tamam bak böyle çok güzel oldu ya. Güzel oldu bence. Hatta bunu daha yükselttim mi nasıl oluyor? Çok mantıklı oldu. Çok güzel oldu hem de. Daha şunu da şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Evet. Böyle alayım. Evet, aynen böyle. Bu biraz benimle hazırlanın videosu gibi oldu. Bir sonraki gün yani yarın yine birlikte vlog çekeceğiz. Bu sefer ne olacak bilmiyorum ama bugünün böyle geçecekti zaten. Başka bir şey yapamayacaktım bu iş olduğu için. Şimdi çok da geç olmadan ben bu videoyu çekeyim. Ardından editleyeyim ve bu akşam Aralog bir girecek yayına. Muhtemelen bunu yetiştiremem. Ama dediğim gibi Aralık ayında birden fazla vlog yüklemek istediğim günler olacak. Birden fazla vlog yükleyeceğim günler olacak. Öyle istiyorum yani. Ay anlatamadım. Öyle işte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu likelamayı, zildirimi de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.